Bir, e, bunu niye söyledim, böyle bir giriş yaptım? E, şundan ötürü Güntün Işıltı adlı bir izleyicimiz diyor ki, bize laikliği kabaca din ve dünya işlerinin birbirinden ayrı tutulması ilkesi olarak öğrettiler. Ve devam ediyor. Bilimsel düşüncenin gelişim süreci, aydınlanma, aklın inançtan bağımsızlaşması olgusu. Siz de böyle mi düşünüyorsunuz? Eğer diyor böyle düşünüyorsanız, yani aydınlanmayı ve dinin dünya işlerinden ayrılmış olması gerektiğini, yani laikliği benim gibi düşünüyorsanız demek istiyor. Siz diyor bu programı niye yapıyorsunuz? Net ve yalın soru olarak diyor bunu alın ve cevap verin. Değerli Güntün, bilmiyorum bayan mı erkek mi, onu isimden çıkartamadım. Din bir toplumsal yapının temel taşlarından biri. Bu öylesine çok hayati ve bütün insanlar tarafından olmasa da insanlığın büyük kısmı tarafından kabul görmüş bir inanç sistemini siyasallaşan, kullanan ve kullanılan, o ayrı, yani bunu çok özel anlamda söylüyorum. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, katılırsınız, katılmazsınız. Ben ateistleri de bu arada hesaba katarak bu sözümü söyledim. Din bir olgu, bir sosyal gerçeklik, bir kavram olarak kullanılan bir fenomen ve çok önemli bir şey. Şimdi <laughs> buna uzak kalmak, bunu yok saymak ve aydınlanmanın ışığında bunu değerlendirmemek ya da kendi değerlerinden kalkarak onu anlatmamak bir eksiklik, bir yanlışlık. Var olan bir şeyi görmemek ya da var olan bir şeyi bir başka şey olarak ortaya koymak ya da dinin tarihsel olarak, insanlık tarihini kastederek söylüyorum, İnsanlık tarihi açısından dinin ne olduğunu ortaya koymadan, görmeden, onu kavramadan yargı vermek.
Aslında laikliğin ne olduğunu bilmemek diyelim buna yani.
Bunlar doğru değil. Ben o açıdan, tabii bu çok uzun bir konu. Ben bu din <laughs> felsefesi konusunda da yani uzun <laughs> konuşabilirim ama hiç ona vakit yok. Fakat dinin böylesine önemli bir toplumsal olgu olarak ortaya çıkması ve bulunması gerçekliği karşısında dini niye konuşuyorsunuz, niye buraya bakıyorsunuz demek yani <laughs> çok doğru bir tavır değil, doğru bir soru değil.
Bu biraz şundan kaynaklanıyor.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ankara'yı Paris zannetmenin yarattığı bir psikolojiden doğan, bence çok da makul olmayan bir yaklaşım. Ankara Ankara'dır, Paris değildir. Ankara Washington'da değildir. Bugün toplum genetiklerinde var olan başkalaşmalar, tarihsel gelişim sürecini aydınlanma adına bir anda kesip atıp da beş bin yıllık tarihi eğer görmezden geliyorsanız, burada içinden çıkılabilecek bir envanter, doküman elinizde yok demektir. Bundan dolayı da Batı'da doğmuş olan bir takım tezlerin içinde çözüm aramak suretiyle Batı merkezli bir fikriyat ve zihin inşa edebilir ancak.
Hayır, oradan hareket edelim. Yani bu arkadaşın düşüncesinden hareket ederek bile
Ama bakınız bu yaklaşım biçimi sorunlu. Neden sorunlu? Şimdi bu yaklaşım biçiminin e, savunucuları diyelim. Efendim işte din devletten ayrıdır. E tamam, din devletten ayrıdır. Zaten din devleti kabul etmez ki.
Hayır hayır bakın.
Yani din devletten ayrıdır, doğru. Hazreti Peygamber de devletten ayrıdır zaten. Devletle arası hiç iyi değildir. Ama şunu çok belirgin kılmak lazım. Hem bu Batı merkezi bir çerçeveden böyle bir tahlil yapacaksınız, hem de Batı'nın toprağı tüfeğine karşı olduğunuzu ilan edeceksiniz. Bu da ayrı bir çelişkidir. Ayrı bir sorunsaldır. Çünkü bu bahsettiğimiz aydınlanma geleneği, Fransız aydınlanma geleneği, Rönesans aydınlanması, bu Doğu toplumlarının kendi iç dinamikleriyle hayata geçmiş olan ilke ve e, prensipler değildir. Evrensel yönleri vardır ve Batı kültürüne ait yönleri vardır. Batı'nın tarihsel sorunlarıyla alakalı yönleri vardır ve Doğu'ya yönelik, Doğu'yu kapsayıcı yönleri vardır vesaire. Fakat bunu bütüncül olarak, ana şiar olarak görüp de Doğu toplumlarının yahut da hakikati arayanların kavramlarına savaş açmak demek, e, nasıl bir anti-emperyalizm?
Ama bu, burada, burada farklı bir nokta var. Tabii bu aydın.